Sizlerle büyük bir yerdeyiz. Manhunt yapacağız, evet arkadaşlar, manhunt yapacağız. Ben başlıyorum. O gelirse beni yok etmeye başlar. Ben başladım. Hadi.
Hayır, daha açılmadı.
Şunu da kas. Başladı bile, başladı.
Hayır, katıl çıkmadı bana.
Bana ne başladı?
Hayır, katıl.
Bana ne başladım. Hadi hadi. Yes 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 yes. İnek var. İnek iyi.
Göstersene bana da. Bana da göstersene.
Seni yaratıcı yapacağım.
Ya göster, ben göremedim.
Netherite eşyalar ya da çok abartı oldun.
Diğer gezegenlerden yağmur.
Demir eşyalar al.
Hayır.
Kuru
O zaman ben seni öldürürüm ki.
Sen niye beni öldürüyorsun lan?
Ne en Ama
Tahta eşyalar yaptım bile.
Ama 1 vs 1 olmuyor.
sülfürik asit yağıyor.
Tek kişiyim ya. Bu
Sülfürik asit var ya.
Ben başladım.
Amma çok vuruyor.
Beni çubuktan bulursun artık. Kaçtım.
Neydi?
Çubuk.
Ne çubuğu lan?
Hani birbirimizi işaret eden çubuk var ya.
He. Oğlum bende çıkmıyorsun sen. Katıldığınız çıkmıyor. O yüzden ben kendi dünyama girdim.
Niye?
O çıkmıyor dedim ya.
Çıkıp girerim.
Çık gir.
İzledim. Dabbe izledin mi? Yok, izlemedim. Ama ben neydi o?
Girdim.
Bence izlemedim.
Her şey yazın.
Hayır, onu izlemedim ben.
Hayvan.
Ne?
Hayır,
Hayvan her şey yazın.
İzleyeceksen izleme. İzlemeyeceğim, izlemeyeceğim.
Aa, halı.
Bence de. İzlemeyeceğim. Ama şeyi izleyeceğim. Sünger nerede?
Şunu şöyle koyuyorum. Geri geri gidiyorum. Bana söyle.
Girdim.
Hastane asla şey yapmamam lazım. Ambulans gidiyor.
Tamam. Sadece okulu.
Ana.
Evi ezme. Evde yatarız. Tablet oynarız. Büyüyünce bu arada
Ezdim.
büyüyünce devlet başkanı olursam okulları kapatacağım.
Ezdim okulu ezdim.
Full tatil.
İyisin. Daha kanka.
Kanka hastaneye yazdım.
Okulu ez.
Ambulansın sesi yok oldu.
Zaten yoktu ki. Ambulansın sesi. Hadi ya. Ali Emir gir.
Oğlum girilmiyor, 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 girilmiyor. Kendi kendime oynuyorsun.
Tekrar gir, çıkıp girdim.
E olmuyor.
Nasıl olmuyor ya?
Yemin ederim olmuyor. Yeni dünya oluşturacağım.
Kim?
Ben.
Sen niye?
Evet.
Sen niye?
He. O zaman kanka sen bu oyun oynadığın oyunda oyunu bitirmeye çalış.
Tamam.
Birazcık zor oyunu bitirmek. O yüzden bonus yaptım. Ghast'la, yani Nether'a gidip Ghast'a göndereni iade yaparsan oyunu kazanmış oluyorsun. Tamam mı?
Kanka abartma. Ben Technoblade'im. End'e gidip End'i parçalayabilirim.
Doğru.
Burada maden falan yok mu ya?
Aliş ile Babiş. Anneş ile Danneş.
Oğlum 2 saat maden arıyorum ya. Bu maden mi?
Ben değil, ben değil, ben değil, ben değil.
Maden. Uy, bir de büyük maden. Hayır. Hayır, iskelet iskelet.
İnşallah beğenirsin ama sonu biraz kötü. Bak bak bak. Çok halsizim ya.
Put your hand over no, yeah.
Huu. Ölecektim. Gece görüşü alabilir miyim madende? Meşalem yok da.
What the hell? Ya.
Yapayım.
Meşale yap ama. Hayır, hileci olursun. Hile sayılır.
Oğlum gece görüşü yap dedi.
Hayır, meşale yap anlamında dedim.
Hayır yap dedin sen. Meşale anlamında yap demedin ki.
Meşale yap dedim. Şimdi dedim.
O zaman o zaman deseydin.
Telefonu dik oynamam lazım. Ve sü. Ve sü. Ve sü.
Tamam. Senin dediğini uygulayarak yaptım.
Ya oğlum ya.
Senin dediğini uyguladım.
Ne kadar süre?
9000.
Ya oha ya, hilecisin. Tam hilecisin.
Hayır sen dedin ya.
Yo, ben sana öyle bir şey demedim.
Sen dedin. Sen dedin.
9000 yap demedim. 9000 yap dedim mi? Hayır.
Onu sormama mı gerek var?
Sen Technoblade'sin. Ön
Evet. Technoblade'im. Ne oldu aga?
varlık Hüseyin mi dinliyorsun?
Hayır.
E o zaman niye dedin?
En sevdiğim şarkılardan biri aklıma geldi, söylüyorum.
Technoblade Yavuz Hamza.
En sevdiğin şarkılardan biri ne?
Citte citte zıppo vatta zıppo mi set zıppo mi set set
Yavuz Hamza. Yavuz Hamza.
Tamam, bana ne?
set set set.
Yavuz Hamza.
Ne?
Technoblade öldü mü?
Technoblade ölmedi. Technoblade yaşıyor hem de karşımda.
He he. Öldü.
Technoblade diye bir şey yok. Kanser.
Bak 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 bak. Bak şimdi.
Ali Emir. Vah be.
Kanserden
Bunları gördün değil mi?
Yaz Ahmet de bizi sattı.
Kimse inanmıyor.
Bak buna ver.
O zaman
Ya da atayım.
Mustafa Enes'i de atmıştım. Yaz Ahmet yerine Mustafa Enes gelir.
Tamam.
Ya Yavuz amca beni niye atıyorsun?
Çünkü Technoblade'e inanmıyorsun. Tam karşımda işte.
Karşında değil. Technoblade diye bir şey yok. Sen o karakteri seçtin.
Var. Hayır, o karakteri seçmedim. O karakter olduğum için o karakteri seçtim.
Seçti.
Evet seçti bu arada, biliyorum.
Ali Emir, sen doğruyu söyle.
Yemin et Technoblade olduğuna.
Yemin ederim. Var mı bir şey? Ha, var mı bir şey?
Gerçek Technoblade olduğuna yemin et.
Yemin ederim.
Bu da apak olsun.
Bekle bakacağım kanalına.
Kanalın isminin ne olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Biliyorum.
Ne?
Ben de biliyorum.
Ne?
Aa baktım. Aa bak ölmüş kanserden.
Gel bir. Gel bir.
Bak.
Görmüyorum ki. Gözümde gözlük var, gene görmüyorum. Getir yanıma getir.
Sen gel.
Gelemem.
Hatta 21 milyon abonesi var. Bak bekle. En son videosu 7 ay önce.
Çalıntı. Kanal çalıntı. Gerçek Technoblade benim.
Neden babasının öldüğüne dair açıklaması var? 2 yıl önceden.
Ya sus ya.
Açıyorum videoyu bak.
Biz kendi doğru bildiğimizi yaparız.
Okay.
Oha!
Ne oha?
YouTuber'ın olduğu dünyaya geldim.
Hangi YouTuber'ın?
Bir tane YouTuber diye PACH diye bir tane YouTuber var.
Peach.
Evet, Peach.
Biliyorum onu.
Onun bir tane videosu vardı bu dünyada. Ona denk geldim.
Gelirsin. Niye gelemeyiz?
Şaka gibi.
Acayip fazla demir kazdım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hala girmiyor. Ben hatta demir kazıyorum. Yok böyle bir şey. Yapan var da.
Yok yok.
Yoksa Venüs'e midir nedir elmas yağıyormuş.
Ne?
Venüs'e galiba elmas yağıyordu.
Ne alaka?
Venüs'e.
Evet.
Venüs'e değil, Neptün'e.
He. Neptün'e elmas yağıyormuş.
Elmas Diyorlar ama bilmiyorum, taş da olabilir.
Çok
Mars'a yağmur yerine kar yağıyormuş.
Asit. Ay evet.
Venüs'e sitrik asit yağıyormuş.
Oğlum bana bunlara nereden inanıyorsunuz siz?
Harbi lan.
YouTube'da görüyorlar. Bize boş boş.
Siz de bazen YouTube'da görüyorsunuz ve söylüyorsunuz.
Yo, ben YouTube'da gördüğüm hiçbir şeyi söylemiyorum.
Doğru demiyor muyum Bora?
Yanlış diyorsun.
Doğru.
Ne oldu? Bu da sana <laughs>
Apak olsun.
Ben senin.
Demirci yok mu?
Yok.
Yok. Oldu mu?
Oldu. Oldu diyen mi var? Elmas bulmuş adam.
Evet, elmas buldum diyorum.
İşte gerçek teknoloji.
İşte gerçek Technoblade 2 saniyede elmas bulur.
Harbiden lan, daha yeni girdi. Demir nereden buldun? Ne ara buldun?
Lan hatta bak bak bak. Bu da sana apak olsun.
Şuş kanka. Ya biz niye apak diyoruz?
Apak olsun işte.
Bu da sana kapak olsun.
Tövbe estağfurullah.
Adam küfür çekti.
Tövbe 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 tövbe.
Lan ne yaptın?
Tüm tahta eşyaları yaptım. <laughs>
Neyse iyi yap. Hem demire geçmeyecek. O sırada yanlışlıkla şeyi yapmayı unutursun. Kazmayı yapmayı unutursun. Şu an acilen kazma yap ve elması kaz. O sırada 8'li damar çıkıyormuş. Bir tane çıktı. Ha.
Kanka yukarılarda maden yok mu diyorsun sen? Kanka 2 saniye oldu, dev bir maden buldum. İçime içime vursun ritim içime. Basa volümünü aç da işlesin içime. Var geri vanta gelsin geri geri.
İmajım. Rakam Öldüme kalkıp sana geri geri çıkar belansa yeni DNA. Yeni DNA.
O yeniden ah.
Yeni DNA. Yeni DNA. Yeni DNA.
Yeniden ah, yeniden ah, yeniden ah. Bakkaldan bakkaldan bak bak bakkal bakkaldan.
Ben belki bayağı abone ve like alırız diye bize bir tane şey yaptım.
Baka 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 baka. Ne yaptın?
Tren.
Tren sistemi.
Ragatono.
Aa, kutup ayısı götüme vuruyor.
Cari. Böyle geri geri gelsin geri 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 gelsin geri. Fanta içelim beraber.
Fanta mı demiş bu?
Çıkıyor işte bir yerden de söylüyorum.
Yazar.
Efendim.
Süper bir Adventure var ya bir oyun.
Evet.
Onda Backrooms kısmı varmış.
Var biliyorum.
Var biliyorum.
Var. Gittim. Hatta gitmişliğim de var. Tekrar da giderim.
Bana ne?
Evet, bize ne?
Hatta çok iyi bir saklanma yeri de buldum. Dünya dışı hem de. Backrooms'a da düşmüyorsun. Bu da size.
Apak olsun.
<laughs>
Annem Yavuz Hamza hep şöyle diyor. Bu da size apak olsun.
Ben değil, Ali Emir diyor.
Hayır ya, ben şakasına diyorum.
Yavuz Hamza da diyor.
Ali Emir diyor, ben demiyorum.
Yo.
Yavuz Hamza da diyor.
Ben şakasına
Yo.
Sen de diyorsun.
diyorum.
Ali Emir diyor.
Sen de diyorsun.
Ali Emir diyor.
Sen de diyorsun.
Ali Emir diyor.
Sen de diyorsun.
Ali Emir diyor.
Aa, bana vurdunuz. Puh. Motosiklet kazası getirdim.
Niye?
Çünkü bana vurdunuz.
Niye?
Arkadan vurdular bana. Oğlum hangi şerefsiz vurdu lan? Alın.
Allah sen ne yapmasın. Bir saniye, bana biri komut kullanmayacağımı söylemedi ki.
Komut kullanmayacaksın dedi.
Hayır. Hayır. En başta söyleyecektin ona. Yazan sattı demek ha.
Yo, ben satmadım ki.
Mustafa.
Aynen. Az önce dedin Technoblade diye bir şey yok diye.
Bir Mustafa Enes.
Çünkü yok.
Var.
Yok.
Karşında.
Aha.
Karşında değil. Var ama karşında değil.
Yok karşında. Benim işte.
Değil. Ben inanmayacağım.
Tamam, inanıyorum.
Takımdan atıldın zaten. Sen çünkü sürekli böyle yapıyorsun.
He. Çünkü yok, öldü.
Ölmedi.
Yazan boş versin.
Sen beni mi görmüyorsun?
Baba senle takım olur mu?
Benim var ki zaten, gelsene.
Ne?
Ne takımı?
Takımı satıyor bir de takım yapıyor.
Yapamaz mı?
Evet, yapamazsın sanki. Sanki ben hiç özgür değilim.
Tekrar elmas.
Evet.
Aa!
Ne oldu?
Tekrar. Uy, ikili damar. İkili damar.
Belki de üçlü de vardı.
İkili damar.
He.
Aa! Şurada.
Ne oldu? Su kovası falan yok mu?
Şurada o elmas da.
Başka bir tane daha mı elmas var?
Lan ilk onu gördüm, sonra kazarken yanımda çıktı.
Ne?
Aa!
Oha, adamın şansa bak. Oha! Bu oğlum yere bakar mısın?
Uy, adam da şarjıya bak diyeceğim ya.
Oo, golem var. Hemen alırım. Hemen alırım golemci.
Uy!
Görelim
İkili damar! İkili damar! İkili damar! İkili damar!
Oğlum 5 tane elmas.
İkili damar! İkili damar, ikili damar, ikili damar. Şurada da var. Kaçlı damar o?
İnşallah tekli değildir. İnşallah tekli değildir. İnşallah tekli değildir. Hadi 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 hadi. Hadi hadi bismillah.
Aa!
İçeri de var.
<laughs>
Olsun.
Alırım.
İkili de var. İkili de var. İkili de var. Elmas nerede?
Şurada.
Ha. Zıpla. Oğlum bir pikselle duruyor ya. Tamam.
Aldım.
7 elmas oldu adamın.
Çok şanslıyım değil mi?
Evet.
Ametist biyomu.
Of. Bak şimdi. Oğlum belki de elmas vardı lan o yerin içinde. Vardır. Pardon. Vardı.
Lan çıkışsız. Burası çıkışlı. Yosunlu bloklar çıkışlı.
Çıkışlı mı? Çıkışlı.
Lan kanka aynı yere geliyor ya.
Ha.
Ve orası da boş.
Ali Emir.
Ne?
Sana şey tren rayımı göster.
Gerek yok.
Gönlümüzü almaya çalışıyor.
Hayır. Sadece
Ametist biyomu da ametiste ne ihtiyacım var ki? Kanka.
like ve abone olmak.
Biraz da oynayın şunla.
Kanka.
Ne?
Ne var?
Ametist. Ametist biyomu değil ki.
Ne?
O bir meteor.
Gel oyun oynayalım.
Neden böyle dedim biliyor musun?
Neden?
Etrafı niye kapalı?
Sana tren raylarımı göstereyim mi?
Etrafı niye kaplı?
Biraz çok uzun sürebilir.
Çünkü meteor olduğu için. Meteor taşı o.
Benim şeyim ne olacak? Çok uzun sürecek, haberin olsun.
Tamam.
Pişman olma yoksa. Ya ben seni.
Oğlum bir demire geçemedim ben.
Gel. Şöyle.
Aa! Uf. Ama bence ilk bir su kovası.
Tamam, 4 demirim var.
Nasıl hızlı dediğime şimdi bak.
Oha çok hızlı bir de. Ya o kadar değil.
Bak biraz boya.
Ne, nasıl hiç uğraşmıyor? Şey üşendim.
Boya.
Ne oldu?
Boya.
Zaten şu şey üşendim. 2 saat bununla mı uğraştın?
Tamam.
Ne yapayım ben onları?
Hayır, 2 saat değil.
Ya zahmet olmuyor.
Bir gün 5 dakika uğraşıyor.
2 gün. 2 gün.
5 dakika, her gün 5 dakika.
Hayır. Bugün 2 saat uğraştım.
Aha. Lan bu suyun da sonu yok mu?
Burada kalma bir dakika mı?
Sonuna vardın mı?
Burada biraz yani birazdan sonra ya baksana. Dur. Çabuk ol çabuk. En güzel yerlerin gelmeye başladı. En güzel yerleri geliyor. En güzel yerleri geliyor çabuk.
Denizden mi geliyorsun? Oğlum ne kadar uzun sürüyor ya.
Yemin ederim. Bak şimdi.
Kanka.
Ne?
Şey yap şey yap bitmedi.
Şimdi en güzel yer.
Suya çık çık.
Yarım kalbim var.
Gel gel gel. Gel.
Çık çık bitmedi.
Ama bir sürü. Bak şimdi. Şu an bitiyor. Bak burası biraz
Sonunda bitiyor değil mi? Yes be. Aldım.
ve biraz gel. Asil gel.
Hadi.
Neyse. Ama bana ne bakmasan bakma. Okyanusun derinliklerinde miyiz şu anda? O hem de en iyisinde. Evet.
Kanka.
Ne?
Bak. Neredeyim? Spawner'ı kırdım da.
Oha. O zaman bana su verir misin?
Ne çıktı? Müzik diski falan.
Evet çıktı.
Of. Hiçbir şey çıkmadı ya. Neyse barut al kanka, TNT yaparsın.
TNT ile ne yapacağım ki?
Bilmem.
Oğlum ben az önceki yerimi kaybettim.
Aga be.
Çalışma masam gitti. Elmaslar yok. Hayır. Elmaslarım yok olmuş. Kanka elmaslarım yok olmuş. Kazmanın hemen yanındaydı. Envanterde kazmanın yanındaydı. Yok. Kanka 7 tane elması tekrar mı kazmam
Hayır öldüm.
Nasıl?
Golem vurdu.
Hangi golem? Yıkıcı golemi mi?
Ne oldu?
Golemi mi sataştın cidden?
Evet.
Niye?
Bilmiyorum, demire ihtiyacım vardı.
Madenden kasamıyor musun?
Ya alırım. Maden yok ki.
E bul. Ben aradım da buldum. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kesinlikle yorum yapın, abone olup like atmayı da unutmayın.
Ama abone olun.
En önemlisi abone.
Tamam öldüm yerim.
İnşallah eşyalarım vardır yani. Çünkü olduğum yerde lav vardı. Aynen ben Nether'a gideceğim şimdi. Demir seti.
Var mı eşyaların?
Ne?
Eşyaların var mı?
Demir set için hiçbir eşyam yok.
Lavda yanmış mı?
Hayır. He, eşyalarım duruyor mu anlamında mı sordum?
Evet.
Eşyalarım duruyordur. Bilmiyorum ki. Reklam çıktı. Bitmedi.
Yolumu tekrar buldum.
Yes, yuvasını buldum. Yolunu mu yuvanı mı?
Yolumu.
Yuvanı.
Biraz daha güzel yapmaya çalıştım.
This is the end.
Hiç kimse bakmadı. Acaba
Of aga be.
Suda hasar almayı kim öğretti? Oy!
Ne oldu? Emerciğim yaptım.
Kanka.
Ne?
Gözümün önünde. Kaçlı elmas.
İkili. İkili de var.
Arkasında var mıdır?
Yok.
Yok. Şu an diğer elmaslarım da yanımda olsaydı 9 elmasım vardı.
Buraya gelince sanki düşüyormuşsun gibi oluyor.
Aga be, 7 elmas lavda yandı. Yanlışlıkla lavdan kurtulayım derken envanteri açtım. Elmasları attım.
Hayır.
Çok mantıklı bir şey yaptım kanka, değil mi?
Kese.
Köylü bir şey aldı envanterimden.
Nasıl?
Sen şey gittin mi belediye telefonu?
Bilmiyorum.
Nasıl lan?
Gittim.
O köylü veledini benim yanıma göster.
Bence de.
Öldüreyim o veledi.
Ben gittim baktım. Oynamadım.
Öldüreceğim.
Veleti mi?
Hı.
Köylü veledi. Kanka tekrar buldum.
Ha, oradan
Neyi buldun?
Spawner.
Oha ya kanka sen çok şanslısın.
Kanka ben zaten tek noktaydım ya.
Zaten.
Bir de bu deliler inanmıyor ya bize.
Ben bu yapayım.
Kanka!
Ne?
Demir çıktı.
Yok.
Bende 9 tane elmas vardı. Artık yok.
Bak burası biraz daha korkunç olsun diye bak ne yaptım.
Neden? Ne yaptın?
Dedim ya az önce.
Duymadım ki.
En gibisinden.
Lavdan çıkmaya çalışırken envanteri açtım.
Su altını bayağı beğendim ben.
Elmasları attım. Çok mantıklı bir şey yaptım değil mi?
Sen?
Hayır.
Ben bir tane daha o şeyden yaptım.
Ben öyle bir şey yapsam ağlarım.
Bir yol derinliklerde.
Sinir krizi.
Huh!
Ben biraz da uzun olsun.
O derinliği böyle devam et.
Az kalsın.
Lava düşüyorum.
Evet.
Evet ya. Ama çok zahmetli oldu.
Lan atmamışım ki.
Hep cam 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 diğer tarafı cam cam cam.
Atmamışım.
Bu arada biz
Lan altın elma nereden geldi? Ha dur. Spandır'dan almıştım. Şimdi hatırladım.
Ekmeğim nerede?
Kanka ben bence çok daha şanslıyım.
Köylü ekmeğimi almış.
Burayı da yapmayı düşünüyorum. Hani derin ya, burayı da yapmayı düşünüyorum.
Bence camla devam ettir.
Ama anlamıştım köylü bir. Benim envanterim bir şey.
Amma değil. Baksana.
Su aldım.
Aşağı yaratıcı yapabilmezsin.
Lav alamadım. Alınmıyor.
Of.
Aşağı doğru devam et.
Gitti güzelim eşyam.
Bayağı iyi olacak değil mi?
Gitsin senin güzelin eşyan.
Evet.
Gitsin dedim ben de.
Hızlı olsun ama.
Gitsin senin güzelin eşyan.
Sonuçta.
Evet.
Yes. Wow!
Bence lava
Ne oldu? Kaçlı buldun?
Elmas bulmadım. Bak tam şuradan lava değmeden suya atlamayı becerdim.
Ama öyle bir şey yok.
Sudan çıkınca iki kalbim gitti.
Sinir krizi.
Kanka ben sinirlenmiyorum ki. Sen böyle şeylere sinirlenir misin?
Neyse.
Korksunlar diye.
Nasıl?
Hani sonuçta öyle ya.
Böyle sudan çıkınca hemen iki kalbinin gitmesine.
Korksunlar diye zombi şeyi de koyayım.
Yok. Nasıl diye şaşırdım sadece.
O be sonunda açık bir yer.
Adam ölüyor mu?
Hı, kamera var. Adam bilmiyor.
Nobal şablonu buldum.
Nobalt?
Şablonu. Kırdım hemen. Nabal masasıymış.
Bak yüzlerce derinliğe indim.
Ben de Nobalt diyorsun sandım. Kobalt anladım. Nobalt deyince kobalt mı diyor anladım.
Kaç metredir?
Oha.
Bayağı bir metredir ama bayağı derin sonuçta.
Tamam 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 tamam.
Gerçek hayatta düşünürsen 50-60 metre vardır.
Oha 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 oha. Oha oha oha, ölmek istemiyorum oha.
Evet.
Hayır, tamam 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 tamam.
Şu elmasları da kullanayım artık.
Yes. Ne verdi ne verdi ne verdi?
Elmas kılıç.
Of, vermedi.
Hayır!
Ne oldu?
Sünger Bob kare pantolon lazım bana.
Bir tane kılıcı ve bir tane botu etti.
Burada Sünger Bob var mıdır lan?
Ney?